Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Video çekeceğiz. Öncelikle benim otuz dört tane karakterim oldu. yüz star hediyesinden sonra e, yüz star hediyesinden Nani'yi çıkardım. E, bir de R T'yi çıkardım. Bir de o yüz star hediyesinden e, gizemlilerden, destanslardan çıkan krediyle Leon'u açtım. Şimdi arkadaşlar Gus'ı açıyorum. Gus'ı üç yüz, üç yüz seksen kadar doldurabildim. Oradan çıkan kredilerden. Ondan açarım ama şu an dört tane elmasım eksik. Onun için arkadaşlar on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz kupadayız. Hedefimiz on iki bin. on iki bin olunca direkt açıyoruz zaten Gus'ı. Dilerseniz hemen tek hesaplaşmada Leon'la kasalım. Hemen arkadaşlar giriyorum, ben size maçın sonucunu göstereceğim. Önce bir rakipleri görün, sonra sonucu gösterip sonucu göstereceğim. Kapat şey yapacağım. Durduracağım videoyu. Gördünüz arkadaşlar, ben şurada saklanayım. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Colette'le Colette'i ne yapacağız, yeneceğiz mi? Arkadaşlar Colette'i yenemedik. Ama sekizinci olduk, yeter o. seksen dört oldu arkadaşlar. Hemen geçelim, oynayalım. Arkadaşlar burada üçüncü olduk. E, Buster en son anda bizi öldürdü. Bakalım ve e, kaç ne kadar kaldı? doksan bir. Arkadaşlar son e, dokuz kupa daha gelirse arkadaşlar ne oluyor? Siz tahmin edin. Son dokuz kupa daha gelirse bana arkadaşlar o muhteşem oyuncu Gus'ı alıyoruz. Ve süper enderleri bitiriyoruz. Bakayım. Evet arkadaşlar otuz dört savaşın içinde. Bakın. E, bundan sonra Stu var. Yani gördüğünüz gibi en son süper ender. Bu maçı kazanırsak ya da iki maçı kazanırsak öyle olacak. Bunu da sonucunu göstereceğim. En sondaki maçı burada bilerek dördüncü, üçüncü falan olacağım. En sondaki maçı da beraber oynayacağız. Evet arkadaşlar bilerek şey öldüm. Lan üçüncü oldum. E ben bu işleri ne anladım? Yanlış yere üçüncü oldum. Artı iki aldık. Leon'un artı parası var. Şuradan hemen alalım. Şunu alak mı? Dur bir kere dokuz yapsak yeter bence. Sonra yine yaparız. Diyorum ki şuradan alalım. bin alsak bin sekiz yüz kırk. Kalkan mı alalım, hız mı alalım? Ee, e, ne yapsak? Ne olur? Savaşta aksesuar.
Bir şey anlamadım valla. Aldık ama boşver. Bir tane aldık. Evet arkadaşlar, son maçı beraber oynuyoruz. Hadi bismillah dedik, bastık. E ne oldu? altı iki yedi bire doksan sekiz oldu arkadaşlar. iki kupa kazansak bile buradan iki kupa kazanıp çıksak. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapıyorum ben. Aa bak, artı dört, artı bir alıp dört olmuş bu. Ne yaptığımı söyleyeyim. İlk onda bunu atıyorum. Sonra beşte atacağım bunu. Evet arkadaşlar, buradan da şeyi yapıyoruz. Neydi adı? Ee, unuttum şimdi. Buradan da koyuyoruz şeyimizi. Şimdi beşte koyacağız. Ben şunu saldıralım. Gaz. Şimdi ben sıra alacağım zaten. Aa, öldüm. Nasıl öldüm lan? Tam beşte öldük ama. Arkadaşlar video bitti sanmayın. Hemen bir... Aa bak. Arkadaşlar. Şimdiki şeyimiz on üç bin. Evet arkadaşlar. Gazı açıyor muyuz? Açıyor muyuz? Açıyoruz. Evet. Karşınızda o muhteşem. Bakın arkadaşlar, Süper Ender onda on Gaz destek bir karaktermiş. Gaz hayalete o kadar çok benziyor ki. Görenler genelde öyle sanıyor. Görünüşüyle uyumlu bir şekilde doğaüstü her konuya çok meraklı ve hiçbir şeyden korkmayacak kadar masum. Evet, aldık. Destansı bir karakter açılıyor. Arkadaşlar, ben burada Piper'ı ya da Grom'u seçerim. İkisinden birini. Çünkü Stu'yla B'yi ben hiçbir zaman sevmem. Sevmedim de. Piper mı Grom mu ama bana sorarsanız uzaktan atışına keskin e, keskin nişancı olduğu için ben Piper'ı seçiyorum buradan. E, geriye kalan otuz kredide buna geldim. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz otuz beş karakterimiz oldu. Eee buna basmayacağız tabii şey. Bu benim yan hesabımda da var. Çünkü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim şeyde de var. Neydi adım? Şu da çok güzel. Bunu da almam ama bunun yerine. Aa, süper enderleri bitti. Aga bak, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz söylemedim. yetmiş dokuz şey biriktirebilirse şey yaparım.
Bir maç atalım Gus'tan ya. Atalım mı? Bir sonraki bölüme kalsın. Bir sonraki bölüme. Evet arkadaşlar. Ee, bunu yaptık. Yaptık. Sonunda başardık. Bitirdik arkadaşlar. Süper enderleri bu videoda bitirdik. Bir sonraki videoda gaz, gazla kasacağız. Şimdi bir maç atalım. Bu kadar atmayalım. Evet görüyorsunuz gaz karşınızda işte. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Piper açmaya da yine video çekeceğim yalnız ha.